Herkese merhaba. Makinamız Singer Yoknaz iki yüz doksan sekiz. Düz dikiş, zikzak ve nakış yapabilen bir makine. Şu an düz dikiş yapacağız. Kumaşı makinenin altına yerleştirdik. İğneyi de aldırdık, çıkardık. Dikişi biraz darlaştıralım. Evet, başlayalım. Bu makinenin düz dikişi, dikişin önü. Şöyle göstereyim. Dikişin arkası. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi zikzak yapacağız. Makinenin içinde zikzak diski var burada. Şurada. Kapattık. Burayı beşe çektik. Makine zikzağa hazır geldi. Şimdi burayı da biraz daraltalım. Dikiş belli olsun. Şöyle. Bu da makinenin zikzağı. Zikzağın önü, zikzağın arkası. Gördüğünüz gibi arkaya çekme, öne çekme hiçbir şekilde yok. Işıl ışıl. Şimdi nakış yapacağız. Nakışı da şöyle yapıyoruz. Zikzak diskini çıkarıyoruz. Yerine nakış diski takıyoruz. on çeşit nakış diskimiz var. Bunlardan hoşumuza gideni oraya takıyoruz. Şuraya dökelim şöyle. Şunu yapabiliriz. Başka üç tane seçelim. Şunu da yapabiliriz. Bir de şunu yapabiliriz. Hadi dört olsun. Dördüncüyü de ne yapalım? Dördüncü de bu olsun. Şimdi şundan başlayalım. Her nakış diskinin üzerinde yaptığı nakışın şekli görünür şurada. Şimdi buradaki çentiği buradaki çıkıntıya oturtarak bu nakış diskini buraya yerleştiriyoruz. Vidasını kapatıyoruz. Nakışın sıklık ayarını biz belirliyoruz. Seyrek mi olsun, sık mı olsun, daha sıkı iş mi olsun, nasıl olsun onu biz belirliyoruz. Onu da şuradan belirliyoruz. Biraz daha yukarı kaldırdığımız zaman daha sıkı bir nakış olacaktır.
Bu kadar yeter sanırım. Seçtiğimiz nakış diskinin yaptığı nakış bu. Şimdi başka bir disk seçelim. Şöyle altına yerleştirelim tekrar. Açalım burayı. Bu da başka bir disk. Bu da böyle üçgenimsi bir şeyler. Bunlara benzer on tane disk var işte. İstediğinizi içinden seçiyorsunuz. Takıyorsunuz, kullanıyorsunuz işte. Oturtamadım galiba. Şöyle çevireyim. Ters taktım herhalde. Daha önce de kullanılmayan diskler olduğu için bunlar yeni yerleşiyorlar daha yerlerine. Gördüğünüz gibi makine sanayi makinesi gibi çok seri. Bu diğer nakış. Bunu da böyle işliyor. Şöyle göstereyim. Bir tane daha yapalım başka bir nakış. Şöyle koyalım. Şunu yapalım.
Bu da böyle bir nakış. Şöyle. Bir tane daha yapalım. Son. Makinenin içinde şurada hangi disk varsa burayı beşe çektiğinizde onu işler. Burayı sıfıra çektiğiniz zaman içinde ne olursa olsun düz diker. Yani içinde disk olmasa da burayı sıfıra çekerseniz makine disksiz de diker yani. Düz diker sadece. Ama diski olursa içinde ne varsa onu diker. Bu da diğer desenimizde. O da bu. Şöyle. Şu merdiven gibi olan. Bu şekilde makinenin desenleri de. Ee, sorulara cevap vereyim. İlik açma gibi özellikler yok bu makinalarda. Düz dikiş, zikzak. Özellikle nakış üzerine yoğunlaşmış makineler bunlar. Düz dikiş ve nakış üzerine yoğunlaşmış makineler. Tamamen içi dışı komple demir makina. Hiçbir şekilde plastik bir aksam yok. Hatta altı da şu şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum ama altı da böyle makinenin komple demir. Ee, masaüstü kullanımda. İsteyen dolaplı da alabilir. Kendi tercihi. Masura sarması da burada. Bunu aşağı indiriyorsunuz. Burayı gevşetiyorsunuz. Pedala basıyorsunuz. Masurayı sarıyor. Başka da bir özelliği yok. Güzel dikişler dilerim.